Selam arkadaşlar. Arkadaşlar, videoları en güzel hale getirebilmek için çok çaba harcıyorum. Bu çabanın karşılığında sizler lütfen abone olup video bildirimleri açıp ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu oluyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yeni bir video çekmekteyim. Bugün sizlere Minecraft bilgisayara nasıl indirilir, nasıl oynanılır onu göstereceğim. <clears throat> Hazırsanız başlayalım. İlk önce buradan Google'ımıza giriyoruz. Arkadaşlar, buraya Minecraft indir.net yazıyoruz. Evet, Minecraft indir.net yazdıktan sonra böyle bir site açılacak karşımıza. Evet arkadaşlar, açıldıktan sonra buraya geliyoruz. Geldikten sonra buradan birazcık kastım. Windows seçeneğine tıklıyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar, burası açıldıktan sonra burada Minecraft 1.16.5 indir 2021, buna tıklıyoruz. Evet, açıldıktan sonra arkadaşlar şöyle aşağı iniyoruz. Burada ikinci indirme linki, direkt link diyor. Buna tıklayıp indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de olduğu için indirmeme gerek yok. Hatta size de göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi buraya Launcher'dan indirdik. Evet arkadaşlar. Buraya tıklayıp indirdikten sonra dediğim gibi oyununuzu güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Ve AED ile kullanılıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.